Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yan, yanımda Tolga var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Berkay Berkay evimizi patlattığı için biz de buraya taşındık. Böyle kapı kapım böyle benim.
Onu nasıl yaptın?
Heh, piston. Gelsene.
Ha.
Şuradan kapıları kapatıyoruz. Arkadaşlar işte evin çevresini göstereyim. Tek kapılı burası toplanma yerimiz böyle. Burada hayvanlarımız var. Tek pek hayvan yok ama. Evet, tavşanımız içeri soktuk. Evi göstereyim ben size. Arkadaşlar sesim şey videoda sesim kötü çıkab çok çıkabiliyor. Öyle bir değişiklik oluyor. Evler hepimizin evleri böyle. Hepsi birleşik. Böyle birleşik. Toka ev, evlerimizi gösteriyoruz şu anlık. Video dışı yapmıştık bu evleri. Sonra burası benim evim. Burası Berkay'ın evi. Burası da Tolga'nın evi. Vurmasan Tolga. Burası da Tolga'nın evi. Bari bunları da bir de kapatmıştım.
Setini al, yürü setini al.
He? Setimi alayım. Lan bunlar niye açılmıyor? Bozdun. Bozduk. Bozduk be. Yok sayende bozdum yemin ediyorum. Şöyle bakalım şimdi. Oğlum sen mi vuruyorsun lan? Tolga bak vurup vurup durma bak ha.
Tek atıyorum ha sana.
Ya vurup vurup durma. Bu da zaten niye çalışmıyor ya?
Arkadan şey yapman lazım onu.
Sonra düzeltirim bakalım. Çalışıyor mu?
Eşyalarını al, eşyalarını.
Alacağım bekle. Buraya ne nerelere fışkırmış bu eşyalar. Arkadaşlar buradan hayvanlar geçemiyor. Tek siz geçebiliyorsunuz. Oğlum. Heh, sonunda yaptı.
Ben yaptım onu, abim yaptı.
Basma şunu be.
Abim yaptı yoksa bir sıkarım, bir sıkarım bayıltırım bak seni ha.
Basma şunu be.
Adam ol.
Tamam oğlum.
Aferin böyle tamam diyeceksin işte.
Ben de ben de yaparım işte sana nokta. Şöyle şunları alalım.
Ama sen benim tek atamazsın, ben büyüledim işte.
Tamam. Şey benim
Leopar abi ne yapıyorsun?
şu, şu yemekten alayım. on tane.
Leopar ne yiyor Çağdaş?
Balık. Balık. Arkadaşlar leopara balık verdiğiniz zaman kediye dönüşüyor. Tolga biz balık tutmuştuk. Alsana şu şeyden, gölden. Vardır değil mi senin elinde? Şuna balık yapıver.
Aynen, bir sürü balığım var. yetmiş dört tane balığım var.
Tamam yap şunu, bir balık görsün arkadaşlar.
Tamam yapayım hemen iki dakika on saniye sürmez.
Ver ben yapayım hele. Ver.
Evet, olta, e, olta var mı sende?
O, balık mı tutacaksın?
Evet, balık tutacağım engelli. Balık yap diyor.
Gel. Bende olta var da şu göletten gelir mi? Ha?
Gelir gelir.
Şundan gelir mi? Tamam o zaman.
Gelir gelir.
Şundan lan vurmasan oğlum.
Oğlum neden geberiyorum ben sana vurduğumda?
Ben de büyüledim setleri. Sen, sen gittin büyüleme şeyini onu harcadın.
Gel.
Ben bunu harcadım. Şunu yap bakayım.
Olmuyor.
Ver ver ben yaparım. Ver sen. Versen oğlum. Boğulacak. Bakı girdi gerizekalı. Lan bu ne ne? Gerizekalı mı lan bu? Tolga niye kırıyorsun lan? Koy lan onu. Koy.
Koymuyor.
Versen. Toprak yok mu? Toprak. Toprak.
Hileden yaptım çaşmalı.
Var mı ile?
Yok. Benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana, vur bana, vur bana, gel bana, gel bana, kopma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Allah belanı açacak ya. Sıkıntı. Dur Tolga. Lan Tolga şunun üstüne alırla kapla. Kapladım. Tamam şunu yap bakayım. Ver bana, ben şunu yapıvereyim.
Bekle la para arkadan dayayacağım.
<laughs> Yapma şunu ver. Yapma hadi.
Ele hamile olacak bekle.
Oğlum dursana.
Aha verdim.
Biraz daha vereceğim.
Oğlum balığım bitti.
Tut şuradan balık.
Tuttum iki dakika geldim hemen. Evet arkadaşlar videoyu dolduruyoruz, iki dakika geliyoruz. Dıp dıp durdurduk geldik. Çok akıllıyız. Ama daha demin oldu.
Arka, arkadaşlar biz şey yapamadık. Biraz çukur kazacağız. Ondan sonra o sıkıştığı zaman yapacağız. Bu da yapılmıyor.
Evet arkadaşlar sıkıştırdım onu.
Tamam yap hadi Tolga. Vurma vur yap yap.
Evet lan.
Heh tamam kedi oldu.
Aa yap.
Dur.
Şimdi benim yanımdan gelecek fakir.
Dur şunu kaldırsana şu, şunu. Şu kedi.
Çekilsene oradan.
Kaldır şu kediyi. Ya da kayışla çek şu kediyi. Heh tamam kaldırdı. Lan bu sana ışınlanıyor.
Evet benim oldu artık. Vermeyeceğim onu içimize.
Ama bırakacak bir zamandan sonrası. Kalsın işte bir zamanda.
Bırakırlarsa onu gebertirim vallahi sana. Onu ben şimdi bir sürü kuş olan yere götüreceğim. Tavuk olan yere onları yiyecek. Rahat olma, senin değil o benim o.
Sen beslediğin için olabilir mi oğlum?
Arkadaşlar biz sizi şey gösterecektik. Eşeğe sandık, sandık takacaktık. Onu yapamadık.
Aslında yaptık da arkadaşlar eşeği yanlışlıkla öldürdüm.
Bu salak işte.
Sağ deme amcama kızıyor amca. Çağrı kediyi bayıltayım mı?
Ha vurma vurma. Şeyde kalsın.
Kedi bana dua et yoksa gebertirim.
Tolga çağır onu, şey gelsin bak. Şey san içine koyalım. Aha yemek. Vurma lan vurma bak Tolga öleceğim.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda.
Şu yemeği alayım da yiyeyim. Lan yemek nerede? Heh. Bak vurma bak Tolga vurma. Vurmuyor diyorum bak vurma.
Tamam vurmayacağım bir dahakine, kavga yok.
Vurma Tolga bak.
Tamam bak vurmayacağım diyorum bak.
Geleceğim bak ha.
Setlerini al setlerini. Kediyi bayıltayım mı?
Ya vurma bak şu kediye.
Ne kediye balık vereyim de büyüteyim onu.
Setler bitiyor setler.
Kedi geberdi Çağdaş.
Vurma bak.
Çağdaş kedi geberdi.
Vurma setler bitiyor.
Ne var setliymiş lan.
Arkadaşlar şuraya ben villa yapmıştım.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Halini görüyor musunuz?
O da balıkçı eviymiş. Al, dünyanın en kötü balıkçı evi. Ben de yıktım onları. Bilerek bilerek alevlere verdim.
Yaktı bak. Burada şeyleri var, bitkileri.
Ve piyum diye ateş ettim. Çarşıda bir tane piyum diye ateş ettim.
Burası. Burası deniz. Bak.
Çarşıya bir tane daha piyum diye ateş ettim.
Burası çitle örmüştüm. Ne olmuş halini?
Çarşı vurayım mı sana?
Vurma bak. Burası çiftlik yeri. Burayı yumurtluyorlardı. Burada böyle takılıyordum evler. Burası depo. Burası ocak.
Aynen hepsini hileden yaptı Çağrı'cığım lan.
Ee, olsun. Berkay sağ olsun. Hep yıkıp duruyor. Evleri abim T N T ile patlatmıştı ilk bölümde.
Ahmet de yıkıyor ha.
Değiştirdik.
Nasıl patladı o? Biz şeydeydik.
Patlattı. Sonra bir daha bir daha yerleştik. İki bölüm sonra bir daha patladı. Sonra Berk'e biz bir dövdük.
Yalan söylüyor belki demedim.
Hadi abi.
Sen sen Berkay'dan ne yapıyorsun lan?
Berk'e dövdük. Sonra ya iki, sonra yaptık.
Ya Berkay'dan ne yapıyorsun Saz?
Sonra bunu yaptık işte hileden.
Yarın da fakir ve e, zengin ve fakirin şeyini çekeceğiz. Sen daha çekme bakayım bana.
Hadi yürü, karanlık oluyor.
Saçlarından tut önce beni yerlerden sürükle.
Hadi Tolga gel biraz keselim.
Canım acısın boş ver. Benim için bir zevk. Ateşi dünyam rengarenk. Bu da hiçbir şey. Korkma benden sal kendini. Benim dediğim anda vur.
Bebeğim dediğim anda vur bana. Şu kapatayım da.
Vur bana, vur bana, gel bana, gel bana.
Allah belanı.
Korkma benden sal kendini. Bebeğim dediğim anda vur bana. Ya elli tane creeper koyayım mı?
Tolga ben şey yer, yer altını şey yapacağım.
Biraz bir orta boyda olsun yeter. Buraya meşale koyayım.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur.
Şurada odunumuz var değil mi bizim?
Vur bana.
En fazla şey dur. Odunumuz. Yani şunun iki tane var. Şunun odunları alalım. Bir de şunu, şunları alalım. Şunları alalım. Bir de merdiven sonra alırız.
Ne alıyorsun sen?
Şu an yer altına şey yapıyorum.
Yapma yer altına mer altına bir şeyler. Gel benim yer altını göster Çaş.
Ama birazdan göstereyim. Ondan ben
Şey evini yakayım mı?
Sen de başlama bak. Bak. Atma şuraya bir şeyler.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Evet arkadaşlar bu videomuz çok kötü oldu.
Oğlum şunu Allah bela, burası neresi lan? Ya burası nereye çıkıyor ya? Ver lan şu meşaleyi. Ee, şuraya çıkalım şöyle.
Çay pusurayım mı pusurayım mı?
Şöyle çıkalım oğlum, şunu koy lan şuraya meşale. Şöyle şöyle şöyle.
Kim ok atıyor onu, kim atıyorsa Allah belanı versin öldürürüm. Ya kalbime attı. Bak şimdi ona bir tane büyülü ok atayım da beyni dursun yerde. Şöyle şöyle ondan sonra şöyle ondan sonra şöyle şöyle ekle. Hayır. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz Minecraft. Sen köylü ya köylü.
Koş. Acı çektirme şu köylüler.
Evet arkadaşlar köylüyle şeye acı çektiriyorum. <laughs> Köylüye acı çekeceksen pislik herif. Gel gel acıyı göster.
He?
Gel acı çektiğini göster gel. Yoksa seni vurmaya gelirim bak buraya. Sen misin Caş?
Yardım et gel.
Benden sal kendini bebeğim dediğim anda vurma. Sana odun getireyim mi ile de?
Yapma. Hayır, işlem bende var.
Çağdaş.
Ne?
Arkadaşlar bu videomuzu iki dakika durduracağız arkadaşlar.
Sizin canınız sıkılmasın diye ben bunu...
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz geriye döndük. Şimdi şey ben göstereyim size ne yaptığımı. Buraları kapattım. Şey sebzelik yapmıştım. Arkadaş da yaptı. Onu göstereyim. Ee, o çoktan yaptı. Ben de ondan yaptım.
Aynen arkadaşlar, benden bakarak kopya çekti.
Ee, olsun. Şimdi yemek
Ne olsun yapmışlar işte böyle işler. Vallahi bayıltırma.
yapma be. Seninki nerede? Ha, burası da evde değil mi hepsi?
Mutfakta benim arkadaşlar.
Şuradan girelim. Yemek sonra yeriz. Girelim. Girsene. Togu çıksana. Böyle pastaneler çevrili. Böyle geliyorsun buraya. Buradan alıyorsun. Güzel. Çekil, çekil vurma.
Ben burada hapishane kaldım abi. Çıkamayacağım. Bunu öldürürüm.
Gebereceğim şimdi. Vurma vurma.
Kaç canın kaldı? Ve son vuruş.
Yapma bak, vurup durma bak Tolga.
Ve son vuruş. Çıktığın gibi vuracağım.
Vurma vurma.
Oha, ellemedim. Yemin ederim elli dışarı.
Tolga vurup durma bak, oynayacağım bak ha.
Yemin ederim elli dışarı. Ellemedim bile.
Vurup durma bak ha.
Ellemedim diyorum, ellemedim.
Gerizekalı vurma. Şunları küplerin içine koy. Ah, koyayım.
Ben sen şu an karşıdayım.
Bende de var.
Çarşı keseceğiz.
Şurada at var. Arkadaşlar ben iyi nişancıyım. Tolga çeksene mi? Tolga arkanda creeper. Sıkamadan. Şöyle öldüreyim de yemeği bana lazım. Şöyle şunu yemeğini alayım.
Gel gel, seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Gel gel.
Tolga bekle bekle. Arkadaşlar vurabilir miyim arkadaşlar? Sağladım. Ah yanına patladı. Aa, gel lan.
Vurma bak. Vurma bak. Sen de geberirsin. Aynısı bende de olurdu. Yani bunun kapıları da bozuk ya. Böyle şey var ya.
Adana, bekle ben geliyorum oraya açmaya. Adana merkez.
Buralar niye bozuk? Açsana Tolga ya. Ha benim set nerede? Hadi ver seti benim. Al ver. Ver seti. İkimiz ölürüz. Sen bana vurursan sen ölürsün. Ben, ben sana vururum. E, niye öleyim? Ölmek istemiyorum. Hadi vursana. Vursana. Ver hadi. Setimi ver. Sen de vurmasana.
Tamam. Ya hemen san, sandıktan sandığın sandığın oradan ışınlanacaksın ya hemen öyle.
Ya Tolga bak vurup vurup durma bak ha. Vurup vurup durma. Vurup vurup durma.
Ya oğlum vurma harbi.
Vururum hadi versene. Ver hadi. Versene. Yok burada. Bunu, bunları vermeyeceksin.
Ya bu şeyleri nereden buldun sen?
Bunları vermeyeceksin.
Bunları nereden buldun? Övgüleri nereden buldun sen?
Ver ver. Ver bak versene onu.
Tamam, övgüleri nereden bulduğunu söyle vereceğim.
Hangileri?
O böyle altmış dört tane altmış dört tane şeyler yemekler.
Ya kestim abi. Hadi hadi versene. Versene hadi. Ver onları da.
Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.